Mahallemizin selamları var. Aleykümselam. Hürmet ediyoruz efendim. Hayırlı günler.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Irak'ın kuzeyindeki Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde bulunan üs bölgesine sızmaya çalışan teröristlerle güvenlik güçleri arasında çıkan çatışmada şehit olan Piyade Sözleşmeli Er Emrullah Gülmez ve Piyade Sözleşmeli Er Müslüm Özdemir'in Kahramanmaraş'taki ailelerine taziye ziyaretinde bulundu.
Ya Rabbel Alemin, tüm ölmüşlerimize rahmet eyle, tüm şehitler.
Bakan Yerlikaya, kent protokolü ile birlikte öncelikle şehit Piyade Sözleşmeli Er Emrullah Gülmez'in Göksun İlçesi Hacıkodal Mahallesi'ndeki ailesini ziyaret etti. Şehidin mezarına karanfil bıraktı. Daha sonra şehit Piyade Sözleşmeli Er Müslüm Özdemir'in Dulkadiroğlu İlçesi Şerefoğlu Mahallesi'ndeki ailesini ziyaret etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kahramanmaraşlı şehit Müslüm Özdemir'in babasıyla telefonda görüşerek aileye taziyelerini iletti.
Başımız sağ olsun. Allah sabırlar versin inşallah.
A- Amin, amin Cumhurbaşkanım, amin.
Rabbim inşallah makamını âli eylesin.
Amin.
Tüm aileye başsağlığı dileklerimi özellikle iletmek isterim.
Sağ olasın.
Rabbim cennetiyle buluştursun.
Amin.
Ardından Bakan Yerlikaya ve kent protokolü, şehidin kabrine karanfil bıraktı ve kabri başında dua etti.